Adım Mehmet Fatih Hacıoğlu, Hollanda'da doğdum. iki bin yirmi iki Y K S'de eşitağırlık alanında dokuz yüz otuz yedinci olarak Boğaziçi Üniversitesi Hukuk Fakültesi'ne yerleştim. Bu tabii sınava yaklaştıkça çalışma süresi tabii ki arttı. Yani yıl boyunca her gün aynı miktarda ders çalışmıyordum. İnsan şunu unutmaması gerekiyor. Yani ben mezun olduktan sonra benim para kazanabilecek miyim? İyi bir iş sahibi olabilecek miyim? Ya bunlar sonuçta kaderinizde yazılı olan şeyler. O yüzden biraz rahat bakmanız lazım bu mevzulara. Çok fazla takılmaya gerek yok.
Efendim yüzde birin yeni bölümünden hepinize merhabalar. Bu hafta çok değerli ve kıymetli bir isim bizlerle birlikte. Mehmet Fatih Hacıoğlu bu hafta yüzde birin yeni bölüm konuğu. Kendisiyle Y K S sürecini, Y K S'de nasıl bir sıralamaya yaptı, bu sıralamayı yaparken nasıl zorluklar yaş- yaşadı? Bütün başlıklara değinmeye çalışacağız. Dilerseniz öncelikle konuğumuzu tanıyarak başlayalım. Fatih abi hoş geldin. Mehmet Fatih abi hoş geldin demiş olayım.
Hoş bulduk.
İsim çok güzel maşallah.
Eyvallah. Fark etmez. Teşekkür ederim. Babam sağ olsun.
Maşallah.
<laughs> Güzel bir isim bahşetmiş bize. Adımı severim. Adım Mehmet Fatih Hacıoğlu. iki bin yirmi iki Y K S'de eşitağırlık alanında dokuz yüz otuz yedinci olarak Boğaziçi Üniversitesi Hukuk Fakültesi'ne yerleştim. iki bin iki yılında Hollanda'da doğdum. İtomarmara Anadolu İmam Hatip Lisesi mezunuyum. O şekilde üniversitede devam.
Y K S dokuz yüz otuz yedinci. Eşit ağırlıkta mı sayısalda mı sözelde mi?
Aynen. Eşit ağırlık, eşit ağırlık, eşit ağırlık, hukuk.
Eşit ağırlıkta. Boğaziçi Hukuk. Biraz hızlı bir giriş oldu. Şunu sormak istiyorum. Sınava kaçıncı sınıfta çalışmaya başladınız abi?
Abi şöyle özetleyeyim ben. Ben ilk, şimdi bizim malum pandemiden dolayı ben onuncu sınıfın ikinci dönemindeyken okullar kapanmıştı ve on birinci sınıf boyunca da okullar kapalıydı. O yüzden ben on birinci sınıfın birinci dönemi bitmeye yakın böyle bir şeye girdim. Yani işte üniversite sınavına gireceğiz. Bir buçuk yıl kaldı. Çalışmamız lazım. E nasıl yapacağız? Herhangi bir dershaneye mi gideceğiz? Bir şey mi yapacağız? Aslında dershaneye falan gitmeyi zaten düşünmüyordum. Okulum iyiydi. İtomarmara Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin zaten bir hazırlık programı vardı. Oradan destek aldım. Onun dışında Şahsiyet Akademisi'nin yaz kampına katıldım. Yani ben on birinci sınıfın ikinci döneminde çalışmaya başladım diyebilirim. Fakat o zamanki çalışmam çok hafif, sadece işte paragraf çözmek, Türkçe dil bilgisini halletmek gibi bir şeydi daha çok. Asıl böyle yazdan itibaren, yazın katıldığım kampla beraber daha sağlam bir çalışma temposuna bürünmüştüm. Sene içinde devam ettirmeye çalıştım. Neticede anlattığımız gibi bir sonuç oldu.
Anladım. Paragrafı biraz halletmeye çalıştım dediniz. Eşit ağırlıklı derece yaptınız.
Aynen.
Matematik nasıldı?
Abi matematikte şöyle, benim matematik aslında en sıkıntılı dersimdi eşitağırlık dersleri içinde. Çünkü lisede işte dokuzuncu onuncu sınıfta böyle çok iyi bir matematiğim yoktu. O yüzden en çok onunla zorlanmıştım. Başlarda T Y T'de matematik netlerim oldukça düşüktü. dokuz net, on net gibi. Fakat zaman içinde işte önce T Y T konularını hallederek, sonra on ikinci sınıfla beraber artık derslerde işlendiği için okulda o konularla beraber A Y T konularını da hallederek, konular bittikten sonra da bolca branş denemesi çözerek, A Y T denemesi çözerek ve tabii ki T Y T'de de yine hem matematik branş denemesi hem genel T Y T denemesi çözerek netimiz belli bir yere geldi. Yani bayağı bir çalıştım açıkçası. Özellikle A Y T matematiği. Çünkü eşit ağırlıkta en önemli şey A Y T matematiktir her zaman. T Y T netleri herkes bir yere getirir. A Y T'de otuz beşin üstüne çıkan matematikte tabii sınavın zorluğuna da bağlı olmak üzere üç bin, bin, iki bin o sıralamalara genelde otuz beş üstü net yapanlar giriyor eşit ağırlıkta veya ona yakın netler yapanlar diyebilirim.
Hmm. Siz kaç net yapmıştınız?
Benim T Y T matematikteki netim otuz altı doğru iki yanlış, yani otuz beş buçuk. A Y T'de de otuz sekiz doğru bir yanlış bir boşum vardı. O da işte otuz yedi yetmiş beşe tekabül ediyor sanırım.
Bu netlerle beraber Boğaziçi Hukuk öyle mi?
Aynen. Fakat tabii şu da var. Mesela A Y T neti hani yüksek gelebilir göze. Bu biraz da sınavın zorluğuyla alakalı bir şey. Mesela ben işte iki bin yirmi ikide girdim. Çok iyi hatırlıyorum. iki bin yirmi bir yılında bu sıralamayı yapmak için belki yirmi beş, yirmi iki, yirmi üç A Y T matematik neti yeterli olurdu. Çünkü iki bin yirmi bir çok daha zor bir sınavdı. iki bin yirmi iki nispeten daha kolay bir sınavdı. Özellikle A Y T kısmı, A Y T matematik kısmı biraz daha kolay bir sınavdı. O yüzden netlere çok da fazla takılmamak lazım. Az önce söylediğim sayılar da böyle zorunlu, mutlak sayılar değil yani.
Anladım. Abi sınava şu an resmen hazırlanmaya neredeyse tekrar başladık. Günde kaç saat çalışıyordunuz abi? Çünkü dediniz ya hani matematik benim için çok zor bir dersti.
Evet.
Tekrardan çalıştım. Netler de çok iyi bir seviyede. En çok zorlandığınız konu veya en çok zorlandığınız bu süreç içerisinde faktörler nelerdi?
Estağfurullah. Şöyle, şimdi önce şeyi ne kadar çalışıyordum? Bu tabii sınava yaklaştıkça çalışma süresi tabii ki arttı. Yani yıl boyunca her gün aynı miktarda ders çalışmıyordum. Mesela ilk aylar Haziran, Temmuz'dan Aralık'a kadar günde dört saat, beş saat çok fazla çalışmıyordum. üç saat, bel-, belki daha az. Fakat Aralık'tan itibaren ikinci dönemin de gelmesiyle on ikinci sınıfta bayağı bir arttırmıştım çalışma saatimi. İşte başta yedi sekiz saatler, ardından on saatler, on bir, böyle on iki gördüğümde olmuştur. Genelde ama böyle dokuz. Muhtemelen bütün yılın ortalamasını alsanız sekiz, sekiz buçuk saat falan çıkar muhtemelen.
Tempoyu bütün on ikinci sınıfın başından itibaren belli bir seviyede miydi yoksa şuradan sonra mı daha çok çalıştım diyebiliyorsunuz?
Ben dediğim gibi arttırarak böyle çalıştım. İlk başta o kadar yoğun çalışmıyordum. Aralıktan itibaren dediğim gibi aslında ikinci dönemin yaklaşması, arada da on beş tatilimiz vardı ya ve mesela ben hep aslında matematik eksenli bir çalışma yapıyordum. Mesela A Y T matematikte işte limit, türev, integral gibi belli başlı zor konular vardır. Trigonometri gibi geniş bir konu vardır. Baktım ki mesela ikinci döneme doğru hem müfredatta da on ikinci sınıf müfredatında da işte türev, integral yaklaşıyor böyle. Bir, bir yandan da konuları hallediyorsunuz ya, sonuçta sırayla konuları hallediyorsunuz. İşte ilk başta parabol, polinom onları öğreniyorsunuz. Sonra işte yavaş yavaş limit türeve doğru geliyorsunuz böyle müfredatın sıralamasına göre. Baktım ki gittikçe konular zorlaşıyor. Otomatikmen çalışma sürem artmaya başlamıştı zaten. Aynı zamanda gittikçe böyle branş denemelerini falan da arttırmaya başlamıştım. Çünkü, çünkü T Y T Türkçe denemesi hep çözüyordum. Onu yazın halletmiştim ki en büyük tavsiyelerimden biri odur. Dil bilgisini bir eşit ağırlıkçı yazın halletmeli bence mesela. İddialıysa, bir şeyler yapmak istiyorsa. Ben onu yaptığım için bolca T Y T branş denemesi, Türkçe denemesi çözüyordum. Yavaş yavaş matematik denemelerini de arttırdıkça, Sürem otomatikman artmış oldu, çalışma sürem. İşte test kitapları vesaire derken dediğim gibi kademeli bir artış sergiledi benim çalışma sürem.
Bu kademeli artış içerisinde böyle çok stresli olduğunuz anlar oldu mu?
Ya tabii, şimdi sınav yaklaştıkça insanda yavaş yavaş o stres seviyesi, kaygı seviyesi yükselebiliyor. Şimdi ben aslında hiçbir zaman böyle üniversite sınavını olmazsa olmaz, mutlaka çok iyi yapmam gereken bir şey olarak görmüyordum. En azından kendime bunu söylüyordum veya insanlara bunu söylüyordum. Fakat insan ister istemez o sınav zamanı yaklaştıkça, bir de emek verdikçe, yani uğraştıkça daha gittikçe daha çok bağlanıyorsun. Yani ben altı ay sonra bir sınava gireceğim, işte dört ay, üç ay, iki ay sonra bir sınava gireceğim ve bu gerçekten ben buna çok emek sarf ettim. Benim için çok önemli bir sınav demeye başlıyorsunuz ki önemli zaten. Fakat bu sizde böyle bir, belli bir stres, bir kaygı yüklemeye başlıyor bir yerden sonra. Özellikle son iki ay, son bir ay. Oralarda bayağı böyle bir, yani hakikaten bir yoğun bir stres hissediyordum üzerimde. Fakat bu böyle öyle özel bir sebepten kaynaklanan bir şey değildi. Mesela aile baskısı falan hiç yaşamadım Allah'a şükür. Ailem tam tersine hep bana destek oldular. İşte arkadaşlarım vardı, beraber ders çalıştığımız, birbirimize destek oluyorduk. Okuldan, hocalarımdan her zaman çok büyük destek gördüm. Fakat işte dediğim gibi insan kendi kendine biraz böyle illaki kaygılanıyordu. Ama ona da çok da gerek yokmuş. Bugün geri dönüp baktığım zaman çok daha rahat, böyle temiz bir zihinle, berrak bir zihinle bu iş yapılabilirmiş. Ben biraz strese girmiştim. Beni genel olarak zorlayan şey buydu diyebilirim. Ama onun da insanı kamçılayan bir yanı oluyor. Yani o stres, işte bunu yapmam lazım düşüncesi insana sonuçta daha çok çalışmaya sevk ediyor. Bu da bir gerçek.
Anladım. Şimdi iki sorum var abi size. Birincisi, bu stresten kurtulmak için neler yapıyordunuz? İkincisi de şöyle bir ifade kullandınız. Ya bu kadar çok stres yapmaya gerek yokmuş. Bunu Y K S'de eşit ağırlıkta dokuz yüz otuz yedinci olmuş birisi söylüyor. Bunun rahatlığı olabilir mi bu? Yani Boğaziçi hukuk kazanılmış, sınavda derece elde edilmiş. Aslında stresin bir karşılığı bu.
Anladım, çok güzel. Şimdi önce şeyi sormuştunuz. Stresi azaltmak için neler yapıyordun?
Evet.
Ya ben şöyle ut çalıyorum ben.
Ha, maşallah.
Hani müzikle ilgileniyorum kendi çapımda. O her zaman benim için böyle bir rahatlama aracı olmuştur. Fakat onu bile, yani ut çalmayı bile, yani çok sevdiğim bir şeyi bile sınav süresinde, sınava çalışırken bayağı azaltmıştım.
Hı hı.
Yani nadiren udu elime alırdım. Halbuki ben çalışma temposuna girmeden önce böyle hemen hemen her gün elime alıp böyle kendimce çalardım, ederdim. Sınava çalışmaya başlayınca özellikle o son aylarda onu bile bayağı bir azaltmıştım. Bence buna gerek yoktu. Buradan da ikinci sorunuza geçeyim. Şimdi tabii şunu düşünebilir insanlar. Ya ilk bine girdikten sonra bu lafı söylemek kolay. O zaman söylersin falan. Böyle bir düşünce oluşabilir. Yanlış da bir bakış açısı değil. Fakat şunu söyleyebilirim. Ben öncelikle ben bir mesela ilk bine girmeyi ben hiç beklemiyordum. Beklediğim bir sıralama değildi bu. Benim hedefim de böyle üç bin yapayım, dört bin yapayım. İstanbul hukuk istiyordum. Giderim çünkü o sıralamalar yetiyordu. Böyle rahat ederim falan diyordum. Fakat sıralama beklediğimden yüksek geldi. Şimdi düşünüyorum, eğer ben o strese, kaygıya bilmem neye bürünmeseydim bu yapılır mıydı? Bence yine yapılırdı. Şöyle yapılırdı. İnsanın o sahip olduğu stres böyle bir kamçı gibi onu daha fazla çalışmaya sevk ediyor dedim ya. Ama aynı zamanda bu insanı daha fazla yoruyor da. Yani O stres, o kaygı, onun verdiği yorgunluk biraz sizin çalışmanızı böyle olumsuz anlamda da etkileyebiliyor. Her şeyden önce psikolojinizi etkiliyor. Yani böyle genel bakışınızı. Ben mesela arkadaşlarımla neredeyse hiç görüşmezdim o son aylarda. İşte çağırırlardı oturmaya, çay kahve içmeye falan. Ben hiç gitmezdim yani. Halbuki bakıyorum buna gerek yokmuş. Yani biraz daha böyle rahat, biraz daha böyle dingin bir şekilde de o sınava çalışılabilirmiş diyorum ve bence yine yapılırdı. İmkansız değil yani.
Abi şöyle bir soru geldi aklıma. Neden hukuk fakültesi? Çünkü son dönemde hukuk fakültesine çok fazla rağbet ve talep arttı. Siz hiç kaygılanmadınız mı ya bölümü tercih ediyoruz da daha sonrası için ne olur acaba diye?
Şöyle söyleyeyim, ben aslında hukuk bende böyle on ikinci sınıfın başında netleşmişti. Benim üniversite sınavına çalışmak için başlarda böyle ciddi bir hedefim yoktu. Neden hukuk seçtim peki? Şu yüzden, çünkü ben aslında eşit ağırlıkçıydım ve neyi okumadığım, neyi okumayacağım, neyi istemediğim az çok belliydi. Mesela psikolojiye, hani eşitağırlık bölümleri içinde öyle bir ilgim yoktu, sosyoloji vesaire. Fakat işte hukuk veya böyle biraz daha kamu idaresine yönelik hani siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler. Yani aslında hukuk, bürokrasi veya diplomasi, böyle o üç alana böyle bir meyilliydim. Buna da hukuk uygun bir meslek. Zaten hukukun kendisi başlı başına bir alan. Belli başlı meslekleri yapmanıza ruhsat veriyor, öyle söyleyeyim. Şey konusunda da tabii ki son yıllarda hukuka ciddi bir rağbet var. Çok fazla hukuk fakültesi var. Çok fazla mezun veriyor ve bu illaki böyle mezun olduktan sonra insanlarda bir zorlanmaya sebep oluyor. Böyle tanıdığım insanlar da var zorlanan eden. Fakat ben yine de bu bölümü seçmekten pişman değilim, mutluyum. Çünkü bölümü sevdim, içeriğini sevdim, anlattığı şeyleri sevdim. Ve şöyle bir şey var, yani ne kadar zor olursa olsun, yani ne kadar çok rakibiniz olursa olsun, eğer bir insan kendini geliştirirse, kendini o rakiplerinden öne çıkaracak, onların önüne koyacak özelliklere sahip olursa Allah'ın izniyle yolunu bulur. Kaldı ki insan şunu unutmaması gerekiyor. Yani ben mezun olduktan sonra benim para kazanabilecek miyim? İyi bir iş sahibi olabilecek miyim? Ya bunlar sonuçta kaderinizde yazılı olan şeyler. O yüzden biraz rahat bakmanız lazım bu mevzulara. Çok fazla takılmaya gerek yok. Aynı şeyi ben üniversite sınavı için de söylüyorum. Yani işte istediğim yeri kazanabilecek miyim? İstedi- istediğim sıralamayı yapabilecek miyim? Bunlar az çok belli olan şeyler, yazılmış şeyler. Siz sadece elinizden geleni yapın. Allah rızkınızı verir yani bir şekilde. Dediğim gibi ben beklemediğim bir sıralamaya girdim. İlk bin asla beklemiyordum. İşte İstanbul hukuk kazanabilir miyiz derken bambaşka bir sıralama yaptım. Aklımda hiç olmayan bir bölüme, bir fakülteye, bir üniversiteye gittim. O yüzden bunlara çok fazla takılmaya gerek yok.
Şu da ayrı bir merak konusu. Boğaziçi Hukuk da yeni bir bölüm. Tercih etmenizdeki sebep neydi?
Şöyle, dediğim gibi ben aslında hiç düşünmüyordum Boğaziçi Hukuku ders çalışırken o sınava hazırlık sürecinde. Fakat sınav sonuçları açıklandıktan sonra sıralama beklediğimden yüksek geldi. Boğaziçi Hukuk'un da tabii ben yine İstanbul Hukuk'tan yüksek bir sıralamayla kapatacağını bekliyordum. Fakat tabii ki tercihi bu yüzden yapmadım. Yani sıralama boşa gitmesin diye tercih yapayım öyle bir durum söz konusu değil. Çünkü İstanbul Hukuk sonuçta ülkenin en köklü hukuk fakültesi, kalitesi ortada olan, belli bir geleneği, ekolü olan bir üniversite, bir fakülte. Fakat Boğaziçi Hukuk da bence umut vaat eden bir yerde. Şöyle ki Boğaziçi Üniversitesi zaten niteliğini kanıtlamış bir üniversite bizim ülkemizde. İşte Yabancı dilde eğitim vermesi. Yabancı dilde eğitim öyle her şeyle dört dörtlük çok iyi bir şey olmasa da işte yurt dışı imkanı, yurt dışına açılan kapılarının olması vesaire bunlar beni cezbetti. Çünkü ben ileride böyle bir yurt dışında yüksek lisans falan yapmak gibi bir düşüncem de var. Artı Boğaziçi Hukuk az sayıda öğrenci alıyor. İstanbul Hukuk'ta iki yüz üç yüz kişiyle ders dinlerken biz sınıfta kırk kişi, elli kişi. Hocayla çok rahat bir iletişim halinde derslerimizi dinliyoruz. Bunun da önemli olduğunu düşünüyorum. Bir de şey dedim, yani Boğaziçi denemeye değer. Hazırlık var. İngilizceyi geliştiririz, öğreniriz. Hazırlık okuduktan sonra sarmazsa İstanbul Hukuk'a geçerim diye düşünüyordum. Fakat memnun kaldığım için de Boğaziçi Hukuk'ta devam ettim. Şu an yine tercih yapacak olsam Boğaziçi Hukuk seçerdim.
Maşallah. Tercih sıralamanızı da merak ediyorum. Sınav sonuçları açıklandı. Tercih listesi önünüzde.
Hı hı.
Sıralamayı nasıl yaptınız?
Ya tercih süreci de ilginçti. Çünkü dediğim gibi o ayıptır söylemesi sıralama biraz yüksek olunca şey oluyor yani oraya da gidebilirim, buraya da gidebilirim, bu da güzel, bu da güzel, nereye gitsem falan böyle bir düşünce oluyor.
<laughs>
Sıralama yani tercih listesini yaparken de ilk başa Galatasaray'ı yazmıştım hukuk yani tutmayacağını bilerek yazmış olayım diye yazdım. İkiye Boğaziçi'ni yazdım, üçe İstanbul, dört İstanbul ikinci öğretim, beşte Marmara'yı yazmıştım. Tabii onlara gerek yoktu yani İstanbul hukuk zaten geliyordu Allah'ın izniyle ama tercih listem böyleydi.
Sınav sonucunuzu ilk gördüğünüzde ne hissettiniz? Çünkü dediniz ya böyle ilk bin beklemiyordum diye.
Hı hı. Ya her şeyden önce büyük bir rahatlama hissi hissettim. Ya çok iyi hatırlıyorum. Sabah yedide açıklandı. Ben de tam yediye alarmı kurmuştum. Çünkü o saatlerde önceki senelerde açıklıyordu Ö S Y M. Kalktım, telefonu açtım, baktım. Hani üç dört binli bir şey bekliyordum veya daha düşük bir şey bekliyordum. E A yazıyor o sınav açıklanma formunda. üç haneli sayıyı görünce bir şaşırdım yani.
<laughs>
Beklemiyordum. Sonra işte bir daha baktım ya doğru mu ya bu falan. Sonra rahatladım. Böyle bir rahatlama hissi geldi. Ha tamam yaptık çok şükür. Çektiğimiz çileye değdi galiba. Onun bir rahatlığı gelmişti. Mutluydum yani. O şekilde.
Ailenizin dışında ilk kime haber verdiniz? Ya dokuz yüz kırk yedi geldi diye.
Hocalarıma haber verdim.
<laughs>
İşte müdürüme, müdür yardımcıma ve öğretmenlerime. Sonra arkadaşlarla konuştuk. Öyle bir süreç olmuştu.
Maşallah. Hukuk fakültesini yazmasaydınız hangi bölümü okumak isterdiniz?
Ya az önce de söylediğim gibi ben böyle genel anlamda işte siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler, o dediğim bürokrasi, diplomasi veya hukuk o alanlara ilgi duyduğum için muhtemelen siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler yazardım. Yine Boğaziçi'nde yazardım.
Peki bu minvalde gelecek hedefiniz nedir?
Ya çok net olmamakla birlikte farklı seçenekler mevcut. Yani ya böyle avukatlık olabilir, akademi olabilir veyahut da direkt böyle devlette çalışmak olabilir. Yani hakimlik, savcılık olsun veya farklı devlet kademelerine girmek olabilir. Ama en nihayetinde şunun farkında olmak lazım. Yani hukuk dediğimiz alan çok kritik. Ülkenin, devletin ve toplumun temel yapı taşlarından birini oluşturan, temel omurgasını oluşturan alanlardan biri. Bu alanda çalışacak bir insanın bazı hassasiyetlere dikkat etmesi gerekiyor. Yani vicdan, adalet gibi. Allah oradan şaşırmasın. Önemli olan şey yine burada hangi mesleği yaptığınız değil, o mesleği nasıl yaptığınız. Yani ne yaparsan yap iyi yapmak zorundasın. Ülkene, vatanına, devletine bir borcun var. Sen yetiştiriliyorsun. Bir hizmet borcun var. Yani şu anda ümmetin bulunduğu durumu görüyoruz. O yüzden Allah hangi işi yaparsak yapalım en iyi şekilde, en faydalı şekilde yapmayı nasip eylesin.
Amin.
Şey konusunda böyle net bir düşüncem yok. Şu mesleği yapacağım, şunu yapacağım diye. Orada hayırlısı diyoruz. Takdiri ilahi.
Fatih abi çok teşekkür ederiz. Programı kapatmadan önce bütün bu konuşmuş olduğumuz başlıklar çerçevesinde takipçilerimize, bu sene üniversite sınavına girecek kardeşlerimize neler söylemek istersiniz?
Ben teşekkür ederim. Arkadaşlar bu iş için çalışmak gerekiyor. Siz de çalışın, elinizden geleni yapın. Fakat unutmayın ki yani bu böyle zaruri, olmazsa olmaz bir şey asla değil. Elinizden geleni yapın ve şunu unutmayın ki siz bu işi yapsanız da yapamasanız da, istediğiniz sıralamayı elde etseniz de edemeseniz de bu biraz sizin kaderinizde olan bir şey. Yaparsanız da Allah nasip etmiştir, yapamazsanız da Allah nasip etmemiştir de yapamamışsınızdır. Bunu unutmayın ve dediğim gibi beklediğinizden çok farklı şeyler olabilir. Mesela söylemeyi unuttum, bunu eklemek istiyorum. Ben en yüksek edebiyat netimi sınavda yaptım.
Hmm, maşallah.
Denemelerde on dokuz, yirmi, yirmi bir bunun üstüne hiçbir zaman çıkamazken sınavda yirmi üç net gelmişti. Bir boşum vardı. O boş soruyu da doğru olduğunu düşündüğüm ama boş bıraktığım şık çıktı mesela. O yüzden belli olmaz. Ne sıralamayı bekliyordum, ne o neti bekliyordum ama oldu yani. Tabii siz çalışın, elinizden geleni yapın. Gerisini de Allah'a bırakın diyebilirim. Öyle çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için de.
Estağfurullah, biz teşekkür ederiz ama hemen kapatmıyoruz programı. Bizi takip etmeyenlere neler söylemek istersiniz?
Takip edin arkadaşlar. <laughs> Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın Genç Şahsiyet kanalını.
Allah razı olsun. Kıymetli dostlar, biz bir yüzde birin daha sonuna geldik. Bizi takip etmeyi, programlarımızı sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.